Kitle iletişimle birlikteyiz arkadaşlar. Hocam buyurun.
Kitle iletişim, toplu iletişim. Ee, çok sayıda kişiye birden fazla e, ileti gönderebiliyoruz, mesaj gönderebiliyoruz.
Toplu mesaj.
Veya e, çok sayıda kişiye illa yazılı olması gerekmiyor, görüntü de gönderebiliyoruz. Dolayısıyla da yazılı ya da görsel mesajlar kitle iletişime giriyor. Tabii bu mesajlar telefonla olabilir, televizyonla olabilir, radyo ile olabilir. Yani illa e, tek bir yayın organından olması gerekmiyor. Örneğin e, bayramlarda hocam toplu mesaj atıyor musunuz?
Çoğunlukla.
İyi bayramlar. Bankalardan gelen <laughs> mesajlar gibi toplu olarak.
Tadında. Ama hoş bir şey değil ya.
Yani hiç hoş bir şey değil.
Evet.
Mümkünse toplu atmak yerine en çok değer verdiklerimize, gidemediklerimize ayrı birer e, mesaj ya da aramak kitle iletişimi açısından daha iyi.
Arayıp özel, onlara özel olduklarını hissettirmek. Geçen bir davetiyenin resmini çekip göndermiş, işte düğün var diye. Öbürü de ona paranın resmini çekip göndermiş.
Gönderdim <laughs> demiş oluyor.
Senin davetiye böyleyse para da böyle.
<laughs> Güzel. O da güzel bir cevapmış. Şimdi burada çok sayıda kişiye hitap ediyoruz ya.
Hı hı.
Tek bir mesaj da göndererek çok sayıda kişiye hitap edebiliriz. Birden fazla mesaj da göndererek çok sayıda kişiye hitap edebiliriz.
Hitap etmiş olabiliriz.
Yani bir cümlenin içinde bir mesaj da olabilir. Bir kelimeyle de birçok mesaj da olabilir.
Birçok mesaj da olabilir değil mi?
Şimdi kitle iletişim araçları ikiye ayrılıyor. Bunlar birincisi yazılı, ikincisi de görsel ve işitsel. Aslında işitseli de ayırabiliriz ama genelde birlikte kullanılıyor. Çünkü ikisi iç içe olan bir durum yaratabiliyor.
Kavramlar değil mi?
Yazılıysa kitleye hitap eden yazılıysa mektup, günlük demiyoruz. Çünkü bunu bir kişi okuyor. Mektup birine yazdıysam karşıda gönderdiğim kişinin okuması lazım. Öyle herkesin okusun diye yazdığım bir şey değil o benim.
Aynen öyle.
Dolayısıyla da gazete mektubun e, daha kitlesel olanı. Yani ben bir makale yazıyorsam herkes okusun diye bilinçli olarak yazıyorum zaten. Bir hani gazetelerde köşe yazıları oluyor ya.
Evet, herkes okusun diye.
Onu da bir nevi mektup gibi düşünebiliriz ama o mektuplar herkes okusun diye yazılan mektuplar. Dolayısıyla da e, bir ülkede yayınlanan bir gazete ise o ülkede yaşayan herkes okuyabiliyor.
Ya herkes aynen öyle.
İzin almaya da gerek yok zaten. Parasını verip herkesin alıp okuyabileceği bir şey.
Alabileceği bir şey.
Kitap da aynı şekilde e, gazete günlük olayları kitle iletişime aktarırken kitap aslında kişinin kendi duygu ve düşüncelerini aktarıyor. Dergiler çok çeşitlilik gösterebiliyor içeriklerine göre. E, neredeyse her alanda artık dergi var.
Dergi çıkıyor değil mi?
Yani iletişim alanında var. İşte derslerimizle ilgili çok teşekkürler.
Su geldi hocam.
Derslerimizle ilgili var. Bazı e, iş yerleriyle ilgili sektörlerde farklı farklı dergiler var. Ve broşürler de çok kısa mesajlar içeren, işte adres, telefon ve işte neresiyse oranın adı gibi çok az mesaj içeren ama toplu olarak yine kitleye hitap eden e, araçlardan.
Apartman kapılarına <laughs> bırakılan.
Şimdi görsel ve işitsel deyince ise şunu hesaba katmak lazım. Sadece görsel olduğu zaman bir şey duymuyorum.
Ama görsel ve işitsel olduğu zaman hem göreceğim hem duyacağım.
Hem duyacağım.
Dolayısıyla da televizyon hem görsel hem işitsel. Yani televizyon bizim için en önemli kitle iletişim araçlarından bir tanesi.
İletişim.
Ee, internette bir kere görsel, işitsel, yazılı aslında her şey var.
Her şeyi barındırıyor.
Dolayısıyla da internette her ikisi için de alabiliriz. Sinemada da e, altyazı olunca yazılı diyebiliriz aslında.
Evet.
E, sinemanın da e, ekrana e, yansımadan önceki bir yazılım aşaması var.
Kup kup yaptı su içer.
Ama biz ekrandaki halini, yani filmi izliyorsak orada bir görsel ve işitsel e, iletişim aracı olarak kullanıldığını görüyoruz.
Acı var.
Şimdi bunun gelişim süreci ne? E, kaset, C D zaten bunlar işitsel oluyor. Kaseti sadece dinleyebiliyoruz, C D'yi sadece dinleyebiliyoruz.
Sadece dinliyoruz.
Kitle iletişim araçlarının süreci, gelişim süreci ne? Şimdi ilk önce insanlar, ilk insanlardan bahsediyoruz tabii.
Mağaraya resim çizmiş.
Daha yazı yok, internet yok, sosyal medya yok falan. Mağaraya çiziyorlar. Gülücük koyuyor mağara duvarına. Posta güvercini, e, kuşu uçuruyor. Ne mesaj vermek istiyorsa artık günler sonra, belki aylar sonra mesaj oraya ulaşıyor.
Belki doğru adrese ulaşıyor.
Yani belki ulaşmıyor. <laughs> Yanlış kişiye gidiyor.
<laughs>
Boru sesi e, genelde savaşlarda ya da işte kalelerde önemli genel şeyleri duyurmak için ve dumanla iletişim kurma var. E, tabii bunlar aslında kitle iletişim diyoruz ama çok çok büyük bir kitle iletişimi de değil yani. Yine küçük bir alana hitap ediyor.
Aynen öyle.
Buradaki televizyon, internet gibi değil.
Kabilelere mesela.
Evet, küçük topluluklar. Sonra yazı bulunuyor. E, milattan önce yaklaşık üç binli yıllar diyelim.
Asurlular mı kullanmış?
Sümerlilerde.
Sümerler mi?
E, aynı bölge ama Mezopotamya bölgesi oluyor.
Hmm.
Çok uzağa gitmemişiz. <laughs> Dolayısıyla da yazı bulunduktan sonra insanlar duygularını e, daha kesin bir şekilde ifade ediyorlar. Yani ben bir hareketle e, anlattığım bazı ifadeyi başka tarafa farklı yansıtmış olabiliyorum. Ama yazı kullandığımda duygu mu diyorum? O zaman karşıdaki de bunu kesinlikle duygu anlıyor. O kelime o kelimeyi yansıtıyor.
Karşılıyor direkt.
Evet. Matbaa ile beraber yazdığımız şeyleri çoğaltabiliyoruz. Böylelikle ne oluyor? Daha fazla kişi okumuş oluyor.
Kişiye ulaştırabiliyoruz.
Matbaa dışında telgraf da tabii ki kitleye hitap ediyor. E, telefonla beraber e, daha uzak yerlerdeki kişilere ulaşıyoruz ve hızlı.
Ve hızlı.
Radyo, televizyon, bilgisayar zaten e, internetle beraber artık saniyelik olarak insanlara duyurabildiğimiz mesajlar göndermemizi sağlıyor.
Vazgeçilmez. Aynen öyle. İnsanları harekete geçirebilen
İşte Facebook'tur, e, Twitter'dır.
Twitter'dır, Instagram o kadar değil ama
Yani bayağı bir insanları birbirine bağlayan, hatta başından ayrılmamızı engelleyen unsurlar oldu.
aynen öyle hep söylüyoruz ama biz de kullanıyoruz.
Kullanıyoruz.
Televizyon dedik şimdi. Televizyon en önemli unsurlardan biri dedik. Çünkü hem görsel hem işitsel ya.
Aynen öyle.
Televizyondan nasıl faydalanıyoruz? Bunun hem iyi yanları var hem kötü yanları var. Şimdi iyi yanı ne? Bir kere dünya hakkında çok fazla bilgi edinebiliyoruz.
Aynen öyle.
Bir sürü belgesel kanalı var. Artı belgesel kanallarından da başka bir sürü böyle e, canlı yayın yapan yarışma programları var mesela. Yani insanların gündelik hayatları hakkında da bilgi edinebildiğimiz gibi coğrafi olarak nerede hangi ağaç var, işte hangi bölgede hangi hayvan var, bunları da görebiliyoruz.
Aydınlatıcı, eğitici,
Evet, eğlendirici. Bunları da göreceğiz zaten birazdan.
eğlendirici.
Dünyadaki birçok olayı anında öğrenebiliyoruz. Ee, yayınlarda, haberlerden bahsediyoruz ya, canlı yayın.
Canlı yayın artık.
Ee, artık üç G ile falan bağlanıyorlar.
dört buçuk G ile.
<laughs> dört buçuk G ile bağlanıyorlar.
<laughs> Sağ üst köşede.
Dolayısıyla da anında diyebiliyoruz. Aile bütünlüğünü sağlaması da bir haberi, mesela kötü bir haber gördük haberlerde.
Ya da ailece bir film izleme.
Bir film izleme. Yani illa kötüsünü düşünmemek lazım. Çok eğlenceli hali de olabilir.
Evet.
Çok komedi e, tarzı bir film izliyorlarsa hep beraber gülüp film bittikten sonra film hakkında birbirleriyle şakalaşabilirler. Dolayısıyla bu iyi bir yan. Yani ailenin birbirine bağlanmasını sağlayacak bir yöntem.
Aynen öyle.
Aydınlatıcı ve eğlence, eğlendiricidir. İşte şov programları olsun, yarışmalar olsun, belgeseller olsun.
Seller olsun.
Bir sürü çeşidi var bunun. Dolayısıyla her yönden hitap edebilir. Bazen ürkütücü bile olabilir. Korku filmlerini sayarsak.
Değil mi?
Şimdi kötü yanlarına gelirsek, sürekli televizyon izlersek biz e, ve sadece ihtiyaçlarımızı karşılamak için dışarı çıkarsak komşumuzun kim olduğunu bilemeyebiliriz.
Çağımızda öyle zaten.
Yani artık bir kapıyı çalıp nasılsın, işte ne yapıyorsun, ne, nasıl gidiyor, her şey yolunda mı diye bir sormak lazım. Sürekli televizyon izlememek lazım.
Aynen öyle.
Ya da bilgisayar oyunundan kalkmak lazım. Kişiler arası ilişkilerde yüz yüze etkileşimi oldukça azaltıyor. Yani bir anlamda ortadan kaldırıyor değil ama.
E, İletişimin en kuvvetli yönü yüz yüze olan değil mi hocam?
Evet.
Mimiklerle, jestlerle, sohbetle.
Yani telefonla bile ben çok konuşmayı sevmem mesela. Her istediğimi anlatamıyorum.
Yüz yüze değil mi? Aynen öyle.
Karşımdaki bana bir şey söylüyor ama acaba gülerek mi söylüyor o anda? Hani dalga şakalaşıyor mu?
Göremiyorum değil mi?
Yoksa ciddi mi söylüyor? Sormak zorunda kalıyorum ne amaçla söylediğini. Bu sefer yine gülüyorsa tekrar gülüyor işte. Güldüm tabii ki diye. Uzun süre takip edildiği durumlarda sağlık sorunlarına yol açabilir. Şimdi sürekli gözümü ayırmadan televizyon izliyorsam ben, yani bu kaçınılmaz bir şey.
Göz bozuk.
Çocukların da zaten e, belirli bir uzaklıktan, belirli süre aralığında izlemesi lazım.
Belirli bir yaştan sonra konuşmayı etkiliyor falan diye bir şehir efsanesi var. Gerçekliğini bilmiyorum ama belli bir yaştan küçük izlediği zaman
Yani mutlaka etkiliyordur. Yani bizi bile etkiliyor. Orada mesela Türkçenin yanlış kullanıldığı bazı kelimeler oluyor, programlar oluyor.
programlar var.
Bazen bilerek çarpıtıyorlar. Hani komik olsun diye kullanılan bazı kelimeler oluyor. E, günlük hayatımıza yansıyor.
Bizde alışkanlık olarak
Biz de gülmek için kullanıyoruz başta, sonra dilimize yapışıyor.
sonra güldürmek için kullanırken alışkanlık haline geliyor.
Yani kurtulamıyoruz.
Değil mi?
<laughs> Kontrol sağlanmazsa zaman kaybına yol açan araçlar haline gelebilirler. Şimdi zaman kaybı derken yani günde ben bir saat televizyon izliyorsam ve bunu her gün yapıyorsam sıkıntı olmayabilir. Ama her gün altı saat televizyon izliyorsam yapmam gereken işler aksıyor.
Aksayacak.
Yani temizlik yapmam gerekiyorsa, ders çalışmam gerekiyorsa, anneme babama yardım etmem gerekiyorsa e bunların hiçbirini yeterince yapamaz hale geleceğim. Çünkü o da beni yoracak. Televizyon izlemek de yorucu bir şey aslında yani.
Kesinlikle.
Zihnimizi yoruyor, gözümüzü yoruyor gibi. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? İşlevi nedir günlük hayatımızda?
Hadi bakalım bir de onları öğrenelim. Günlük hayat.
Şimdi haberlerden bahsettik.
Bir.
Bize bilgi veriyor, haber veriyor.
Aynen öyle.
E, reklam yapıyorlar. Yani hangi tür cips çıkmış, neli cips var, neli çikolata var, işte ne tür içecek var.
Hepsini anında görüyoruz. Tüketime devam ettiriyor bizi.
Hemen markete gidiyoruz, alıyoruz yani bir şey gördüğümüzde. Ya da çıktığımızda aa televizyonda böyle bir şey görmüştüm deyip onu arıyoruz. Özellikle aradığımız şeyler oluyor.
Tadını merak ediyoruz.
Yani nasıl bir şey bu? Bir de televizyonda tabii ballandıra ballandıra anlatıyorlar onu. Ee, eğlendiriyor bizi. Eğlendiriyor derken tabii bu komedi filmlerinin dışında yarışma programlarında da gayet eğlenceli durumlar.
Belgeseller de bazıları eğlenceli oluyor izlerken.
Evet, kimileri güzel olabiliyor.
E, Değil mi?
Kültürün tanıtılmasını sağlıyoruz. Tabii yine belgesellere bağlayacağız bunu.
Belgesel farklı ülkeler.
Eğitim veriyor. Ee, evet, bazı kanallarda ders anlatımı, konu anlatımı var.
Belki bizim de olur bir gün.
Yani direkt canlı yayın olabilir.
<laughs> Değil mi? Süper olur.
<laughs> Bağlantı olabilir, telefonla bağlantılar vesaire. Denetim ve eleştiri. Ee, şimdi başkalarının yaptığı şeyleri görme şansımız oluyor ya.
Evet.
Biz niye bunu yapmıyoruz diye kendimize örnek alıp kendimizi denetleme şansımız oluyor. Ya da kendimizi eleştirme şansımız oluyor.
Şansımız oluyor.
Bu önemli bir şey. E, çünkü fikirlerin gelişmesini de sağlayan bir şey bu. Kamuoyu oluşturma, topluluk halinde bir şeylere hayır deme ya da evet deme şansımız oluyor.
Veya evet deme.
Çünkü topluluk halinde öğrendiğimiz bir habere tepki gösterebiliyoruz. İyi ya da kötü. Yani olumlu ya da olumsuz. Şimdi nasıl dikkatli olması gerekiyor kitle iletişim araçlarının? Her kitle iletişim aracının verdiği her bilgi doğru olmayabilir. Yani özel yaşamın gizliliğini bir kere korumak zorunda.
Bunlar yasalarla da korunuyor değil mi?
Evet, bir de bunlarla ilgili maddeler var, yasalar var. Şimdi özel yaşamın gizliliğini anayasamız korumuş. Ve kitle iletişimde örneğin televizyonda birinin tatile gittiği beldeden işte bize ondan izinsiz haber veriliyorsa ve biz de bunu izliyorsak bizim izlememizde sıkıntı yok ama yayınlayan için sıkıntı var.
Sıkıntı.
Ceza alabilir. Çünkü anayasaya karşı gelmiş oluyor.
Aynen öyle. Sakat bir durum.
İzinsiz çekim yapmış oluyor. Konut dokunulmazlığı da bizim evimize bizden izin almadan kimse giremez. Yani bir izin belgesi, polis bile geldiği zaman bir arama emrinin olması lazım.
İzin belgesini gösteriyor.
Bir izin belgesi lazım. Bu da yine yasayla korunuyor.
Ve kitle iletişim aracının bize doğru bilgi vermesi lazım. Yani çarpıtmadan.
Çarpıtmadan.
Bir de şöyle bir durum olabilir. Yani bir savaş çıkar, bir deprem olur. Yani ölü sayılarının bize çok büyütülmeden ya da çok azaltılmadan doğru şekilde verilmesi.
Ya da olay farklı resimlerle gösterilmeden gerçekleriyle.
Evet, bu sosyal medyada da çok kullanılan bir şey.
Aynen öyle.
üç sene önceki yaşanmış bir durumun fotoğrafını yeni olmuş gibi koyabiliyorlar.
Bugün
Maalesef olumsuz bir durum.
üzücü bir durum.
Yani bunları yapmamak lazım.